Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Look Look oyununu anlatacağım. Arkadaşlar, oyunumuz altı yaş ve üzeri kişiler için uygun bir oyundur. Oyunumuz en az iki kişiyle en fazla altı kişiyle oynanabilen eğlenceli bir oyundur. Oyunumuzdaki amacımız Look Look yazısını tamamlayan ilk kişi olmak. Oyunumuzun bize kazandırdıklarından size bahsedeyim. Bağlantısal düşünme, odaklanma, konsantrasyon, matematik becerilerini geliştiren harika bir oyundur. Oyunumuzun içeriğini size anlatayım. Oyunumuzda neler var? Oyunumuzu tanıyalım. Oyunumuzda toplamda altmış sekiz adet şöyle kartlarımız bulunmaktadır. Üzerinde bu kartların hepsinin harfler yazmaktadır. L, O, K gibi. Oyunumuzun amacı da bu harflerle Look Look yazısını ilk yazan oyuncu olabilmek. Oyunumuzun içerisinde şöyle Look Look merkezi var bir tane. Bunu ortaya koyuyoruz ve onun yanlarına da şöyle üç üç etrafına sekiz tane de çerçevemiz bulunmaktadır. Bu çerçevenin içerisine de şu kartlarımızı koyuyoruz. Ee, çerçevelerimizin rengi neyse kartlarımızın üzerinde de aynı renkler bulunuyor. O renkleri çerçevelere getiriyoruz. Oyunumuz bu, bu şekildedir. Ee, şimdi ben size nasıl oynanıyor hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Dizilimini yapayım. Şöyle. altmış sekiz tane kartımız var demiştim. altmış sekiz tane kartımızı şurada görmüş olduğunuz Look Look yazısı yani merkezimize koyuyoruz. Şimdi bu rengimiz mor. Moru morun içine koyuyoruz. Lacivert, yeşil, kırmızı, sarı, mor ve yeşil, turuncu. Evet arkadaşlar, ben oyunumuzun dizilimini yaptım. Şimdi sizlere nasıl oynandığını göstereceğim. Arkadaşlar, oyunda bulmanız gereken bazı şeyler var. Ben size ilk kartımızı açayım. Şöyle gördüğünüz gibi eksi çıktı. Ee, pembe çerçeve ile mor çerçevenin içerisinde sayılarımız var. Bu sayılardan pembe olanında yedi, mor olanında da altı var. yediden altının çıkarılması istiyor. bir. Mesela şöyle diyoruz. Look look bir dediğimiz zaman bu kağıdı biz, bu kartı biz almış oluyoruz. Ee, en hızlı zaten Look Look yazısını tamamlayan oyuncu kazanacağı için ne kadar fazla soruyu bilirsek o kadar iyi oluyor bizim için. Şimdi ikinciyi çeviriyorum. Bu zor kartlarımızdan birisi. Soru işaretinin olduğu kartlar. Ee, yeşil çerçeve ile kırmızı çerçevenin içerisinde birebir aynı canavar varmış. Bu canavarı bulmamızı istiyorlar bizden. Hemen şöyle hızlıca bir bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi şurada cana ikisi. Şöyle ben yakınlaştırayım. Şu ikisi e, aynı canavar. Bunda da look look dediğin zaman, göstererek look look dediğin zaman bunu bilmiş oluyorsun ve bu kartı da kendine alıyorsun. Şimdi bir kart daha açayım sizler için. Şöyle çiçek desenimiz var. Ee, bunu bulmamız çok basit. Bu basit kartlardan biri. Her çerçevenin içerisinde bir tane bu şekilde çiçekli görseller var. Mesela burada altıgen gibi bir yamuk bir parça var. Bunda gülen yüzü var. Bunda yıldırım işareti var. Bunda kare işareti var. Bunda yıldız. Ee, burada üçgen. Burada e, şöyle değişik bir işaret var. Çiçeğimiz de burada. Görüp bunu hemen look look dediğimiz zaman bu karta da sahip oluyoruz. Şimdi bir tane daha göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi renk çemberi var bir tane. Bu renk çemberini bulmamız gerekiyor. Ee, şimdi hemen hızlıca bakıyorum. Renk çemberimiz şöyle en büyükten e, içe doğru giderseniz daha kolay olur. Yeşil. İlk başta yeşili arayın buralarda. Şimdi şununla karıştırmayın sakın. Bunun içindeki yeşil, e, ikisi birbirlerine çok yakın. Karıştırma olasılığınız çok yüksek. O yüzden hemen bir içindekine bakın. Bir de şey, bir dışındakine bakın. Bir de ortadakine bakın. Bunun içinde dışındaki aynı ama ortadaki açık yeşil. Hemen buna bakıyoruz. Hemen yeş, yeşil, sarı, mavi aynı, doğrudur bu. Hemen bunu gösterip look look dediğimiz zaman kartı kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane daha göstereyim. Bu canavarı bütün hepsinde arıyoruz ve en hızlı bulan bunu hani gösteriyor. Hemen bulmaya çalışalım bakalım. Bu bayağı bir zor kartlardan biri oluyor. Çünkü sekiz tane çerçevemiz var ve hepsinde bunu aramaya çalıştığımız için birazcık zorlanabiliyoruz böyle kartlarda. Ama ben buldum. Kartımız şurada. Hemen buna bulup look look dediğimiz zaman bu karta da sahip olmuş oluyoruz. Şöyle artı işareti olan, yani e, yeşil çerçevenin içerisindeki sayıyı bul diyor dört. Sarı çerçevenin içerisindeki sayıyı bul iki. İkisini topladığın zaman altı. Look look altı dediğimiz zaman da bu çerçeveye, şey, bu karta sahip oluyoruz. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Devam etmekte. Ee, arkadaşlar diyelim ki on beş dakika boyunca bu oyunu oynadık ve artık yerlerini ezberlemeye, hani ezberledik diyebiliriz. Birçoğunun nerede olduğunu biliyoruz. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Bu çerçeveyi direkt böyle ters çevirdiğimiz zaman sanki oyuna daha yeni başlıyormuşsun gibi e, bütün şekilleri farklı. Öndekiyle arkasındakinin hiçbir alakası yok. Farklı desenler. Buradan oyunumuzu tekrardan hani devam edebilirsiniz. Bu da sizin için avantaj olabilir. Oyunu daha fazla oynamış olursunuz. Oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.